İstediklerden, istediklerinden pek görememiş. Emel Gül'le Serhat Şanlı'nın öyküsü.
Bu gördüğünüz bir yabani sümbül. Nisan Mayıs aylarında açar. <clears throat> Yöremizde. <clears throat> Salatalık tadı verdiği için ben bunun ismini hıyarı sümbül koydum.
Evet.
Buyurun şu bir tane siz yiyin, bir tane de biz yiyelim.
Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz. Çiğneyin. Adeta salatalık tadı verecektir. Çiğneyin.
Gerçekten öyle.
Ha, hıyarı sümbül. Yani herkes bir şeyler yapmalı. Sonuna gelmiş, sonuna bitmiş.
Evet. Evet.
iki bin yirmi yılında daha büyük facialar bekliyor dünya, dünyayı.
Gelecekten ümitsiz konuşuyor İlhan Aslanyürek. Doğanın tahribatına insanlığın duyarsızlığı onu böyle düşünmeye itmiş. Bu tahribatı tespit etmek için gitmediği ova, çıkmadığı yayla, toplamadığı bitki hemen hemen yok.
Bir e, elma bahçesi var. Çiçek açmış. Yine bin beş yüz yaşında bir ağacı kesmiş adam tarla açmak için. Kesmiş, kütüğünü kaldıramamış. Üç çatal bir ağaç. Yine en azından sekiz yüz dokuz yüz yaşında vardır. Bunu da kesmişler kerestesi için.
Şimdiye kadar otuz bin fotoğraf çekmiş. Amaç doğadaki tahribatı tespit etmek ve bunları kayıt altına alarak yetkililere iletmek. Türkiye'deki üniversitelerin yanı sıra Japonya'dan, İngiltere'den bilim adamları da iyi tanıyor bu doğa savaşçısını. Ama her şeyi kendi imkanlarıyla yapıyor.
Arabayı da şey yapıyoruz işte, cebimizden tutuyor yüz milyon, yüz elli milyonu bir gidiş geliş.
Tutuyorsunuz araba.
Tutuyoruz. İşte beş altı makarada film çekip gidiyoruz biz. C D olmalı. E, bu C D yapmak için en az bin C D yapmayı düşünüyoruz. E, gerekli yerlere ulaşabilir. iki milyar bir ödeneğe ihtiyacımız var. Yoktur. Buna bir sponsor çıkarsa yapacağız. Bu Milli Güvenlik Konseyi Genel Sekreterinin de elinde olacak. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterinin elinde olacak. İlgili bakanlığın elinde olacak. Elbet bu ülkenin de sahibi vardır. Çıkacak, çıkmalıdır.
Bu uğurda harcadığım paralarla dört beş ev alabilirdim diyor İlhan Bey. Ve bu mütevazı evinde yaşıyor.
Bazen şeyini, e, şeyini bile götüremiyor dalı böyle ince.
Geçimini ise şifalı bitkiler satarak sağlamaya çalışıyor dükkanında. beş yüze yakın bitki türünün adını Latince olarak sayabiliyor İlhan Bey.
Çam otu, göbek tozu, kibrit otu, kurd ayağı gibi. Ayakları kurda benzediği için kurd ayağı diyorlar. Karadeniz bölgesinde yetişiyor o. Karadeniz bölgesinde yetişiyor.
Evet.
Hepatit B, C ve karaciğer hastaları onu çay olarak içiyor, rahatlıyor.
Evet.
Ağaçların kesilerek yerine yazlık evlerin dikilmesinden, hazine arazilerinin yağmalanmasından ve daha pek çok şeyden yakınıyor İlhan Aslanyürek. Ve son söz olarak önemli mesajlar veriyor herkese.
Kimileri milli piyango bileti alır. İşte çıkarsa şunu yaparım, bunu yaparım. E biz ondan da vazgeçtik de keşke zaman verseler de şu aldığımız notları bir kitaba, C D'ye dönüştürsek. Dünyanın sonu geliyor. Bunu hazırlıyorlar. Hala insanlar beş yüz metrelik iş yerine arabasıyla geliyor utanmadan. Yani herkes bir şeyler yapmalı. Sonuna gelmiş, sonuna bitmiş.
Evet. Evet.
iki bin yirmi yılında daha büyük facialar bekliyor dünya, dünyayı.
Her zaman olduğu gibi sıra o anlara geldi. Şimdi memleketimizden insan manzaralarıyla devam ediyoruz ve Emel Gül'le Serhat Şanlı'nın rehberliğinde Adana'nın Ceyhan ilçesine gidiyoruz. Bir anlamda adıyla tezat bir yere konuk oluyoruz. Allah kimseyi düşürmesin ama düşerse de böyle bir yere düşürsün dedirtecek bir yer burası. Ayrıca istenirse oluyormuş dedirten de bir yer burası.
Emek veriyorlar, üretiyorlar, kazanıyor, kazandırıyorlar. Parke taşından ekmeğe, mobilyadan römorka kadar her şeyi yapıyorlar. Ceyhan Ovası'nın ortasında fabrika gibi çalışıyorlar. Yıllık ciroları iki trilyon kadar. Geçtiğimiz yıl dört yüz milyardan fazla kar etmişler. Bu kardan da pay almışlar. Yiyecek, içecek ihtiyaçlarını da çalıştıkları yer sağlıyor.